Arkadaşlar herkese merhabalar. Evet, Shiba ile ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. En son e, yaptığımız çalışmalarda, hatta son iki hafta öncesine kadar yapılan çalışmalarda takipçilerimiz e, üç x'e yakın bir kar elde etme fırsatı sundu. Bizi takip eden arkadaşlarımız. Karları hayırlı olsun arkadaşlar. Ve tabii ki biz bununla yetiniyoruz mu? Tabii ki yetinmiyoruz. E, aşağılarda kritikli bölgelerde, çünkü ben daha önce de söylemiştim. Tek rakam veriyorum. Demiştim ki arkadaşlar Shiba bu rakamın üzerine atmadan olmaz. Üzerine atarsa ondan sonra bekleyebilirsiniz yükseliş hareketlerini. Şimdi aynı rakamları, benzeri rakamları yukarıda vereceğim arkadaşlar. Hani siz Shiba'da çok büyük beklentiniz var ya, yirmi x, otuz x kat, bu kadar muazzam yükselişler. İşte bu rakamların geçerli olabilmesi için bazı kritik bölgeleri kırıp üzerine kalabilmesi lazım. Üzerinde kalabilmesi lazım. Aynen aşağıda dediğim gibi. Çünkü aşağıda da kritik bir direnç bölgesi vardı. Aslında e, o direnci kırmadan tabii ki eğim aşağı yönlü olduğu için o direnç sürekli olarak azalıyordu. bin yetmişlerdeydi, bin altmışa çekildi. Sonra arkadaşlar bin kırklardaydı yanlış hatırlamıyorsam. O bölgenin üzerine kırması gerekiyor demiştim ki e, yukarı yönlü güzel bir hareket başlayabilsin. Aynı şekilde yukarıda da o tarz birkaç tane kritik direnç bölgesi var arkadaşlar. Tabii ki Shiba'yı anlatırken burada sadece Shiba'yı grafiksel olarak anlatamayız. Niye? Bitcoin ile beraber e, düşünmemiz lazım. Evet, güzel bir kar fırsatı sundu. Bakın bu yükselişlerde size şu an için görüldüğü gibi sadece ok gibi yukarı çıkan bir mum, birkaç mum e, görülebilir arkadaşlar ama tabii ki biz bunu saatlik baz aldığımız zaman bunlar değişiyor. Bu durumda da bakın bu yükselişlerde de ben e, aşağıda hastaydım, o zamanlar çok hastaydım. Takipçilerime satış yiyeceği rakamları verdim. Dedim ki arkadaşlar bu bölgelerden dönebilir. Ve aşağı çekildi. yüzde yirmi, yüzde otuz aşağı çekildiği bölgeler oldu. Yani şu sert hareketlerle. Ve orada da birkaç kere al sat fırsatı yakaladılar. Bu durumda tabii ki alacağınız kar üç x olmuyor arkadaşlar. Daha fazlası oluyor. Hani daha fazlasını yakaladılar. Ve biliyorsunuz ki bir gün önce Bitcoin'in bir sert satışını gördük. Satış gelmesi gerekir mi? Bu satış değil arkadaşlar. Aslında ufak düzeltme bunlar. Şu an mesela Bitcoin'de aynı şekilde anlatmam lazım Shiba'yı. Çünkü grafiksel olarak çok benzer. Satış yediği rakamlardan bahsediyorum. Shiba zaten kritik bölgeyi kırıp üzerine atmıştı. Ve güzel yükselecekti. Çünkü yukarıda çok ciddi bir direnci yoktu ama ne oldu? Şöyle ki nasip meselesi. Bitcoin satış yedi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bitcoin satış yediği zaman hepsi satış yer. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Bakınız bu tarz yükselişlerde, hani yeni yükselmiş projelerde, çok yükselmiş, primlenmiş olan projelerde eğer ki Bitcoin'in satışına maruz kalırsanız arkadaşlar ne olur? Ee, diğer projelerde, primsiz olan projelere göre daha fazla kaybedersiniz. Ee, silkeleme yaptıkları için. Yani bu yüzden dolayı da en tepelerde almak her zaman için risklidir. Eğer bir projeyi siz daha aşağılardan almadıysanız. Evet, dün satış yedik. Ne oldu? Takipçilerim sordu. Eyvah tekrar aşağı. Onlara şunu söyledim arkadaşlar. Shiba, Lunch ve Luna. Özellikle üçünü sormuşlardı.
Yukarı dedim arkadaşlar. Bunlar özellikle Shiba daha bunlar hareketlerini tamamlayamadı. Bunlar yukarı tekrar atacaklar. Aynen dediğimiz gibi Shiba bu cümleyi kullandıktan sonra belki saatler içinde ne kadar sürdü bilmiyorum ama arkadaşlar yüzde kırk daha kar aldılar. yüzde kırk bakın nerede? Nereye geldi? Size verdiğim destek bölgeleri arkadaşlar o kadar nokta atışı çalışmalarımız var ki gerçekten mükemmel ya. Yani Allah'a şükür Allah bizi yanıltmıyor. Biz e, mutlu olduğumuz zaman Allah'a şükrederiz arkadaşlar. İçki içmeyiz. <laughs> Benim içeceğim çaydır böyle. Alkol göstermem. İşim olmaz zaten. Ben çay içerim. Ve tabii ki hiçbir şeyde ben kendimden bilmem. Allah'ın nasibi ve lütfu derim. Bize nasip, nasip ettiği. Yani ama tabii ki arkadaşlar yani kritik bölgelerde de verdiğim rakamlarda da çok şükür Allah bizi yanıltmadı. Nokta atışı, milimetrik nokta atışı yaptık. yüzde kırklık bir yükseliş yaptı ve satış yediği rakamlar arkadaşlar tekrardan bakın verdiğimiz bölgelere kadar yükseldi. Hatta şöyle yapayım ki saatlik bazda ne demek istediğimi çok iyi anlayın diye sadece söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar verdiğimiz destek bölgelerine temas etti o sert düşüşte ve tekrardan o bizim direncimize yüzde kırk dört, hatta düzeltiyorum yüzde kırk dört kar fırsatı sundu. Ee, şu an ne var hocam? Şu an ne yapması lazım? Şu an saatlik mum arkadaşlar tekrar günlüğe alıyorum. Siz öncelikle bizi takip edin. Aşağıdaki iki Telegram grubuna katılın ve e, size de şunu arkadaşlar artık sitem edeceğim. Yani, yani yapmayalım bunu artık. E, ben sizin için orada bir arşiv oluşturdum. Arşivi izleyin ve dinleyin arkadaşlar. Sizin için oluşturulmuş bir arşiv ve silinmiyor zaten. Tabii ki güncel olanlar var, güncel olmayanlar var. Biz kimseden hiçbir beklenti içinde değiliz. Şimdi bana soruyorsunuz, o grupta da soruyorsunuz. Mesela en son S L P soruldu. Şu an aklımda kalan o kadar soru var ki yüzlerce soruyorsunuz. Bakıyorum arkadaşlar en önceki bir önceki ses kaydına demişim ki arkadaşlar şu kritik bölgeler var ya, orayı kırarsa bu fırlar. Bunları bunları yapabilir. bir x'e kadar bir bakmışım yüzde yüz elli yükselmiş. Daha da fazlasını yükselmiş. Çünkü ben e, niye? Çünkü arada Bitcoin arkadaşlar fırladı yani yükseldi. bir x vardı yüzde yüz elli yapmış. Ama verdiğim bölgelerin tamamı, tamamı temas edilmiş. Yani dediğim noktadan sonra fırlamış gitmiş. Sizden ricam arkadaşlar o grubu takip edin ya. Oradaki ses kayıtlarını alın inceleyin yani. Bakın hangisini aratıyorsanız onu alın inceleyin yani. Çünkü bakmışım çok üç beş gün önce bir inceleme yapmışım. Tekrar bir daha soruyorsunuz. O grubu incelemeden bana soru sormayın. Şöyle yapın. Hocam verdiğiniz rakamların hepsini teker teker inceledim. Şu kadar ses kaydınız var. Evet. Ama dediğiniz rakamların artık üstüne çıkmış. Bir bakar mısınız deyin bakalım. Ama üç gün sonra tekrar soruluyor. üç gün sonra tekrar soruluyor. Öyle olmuyor arkadaşlar. Aynı şeyi tekrarlamış oluyoruz.
Şimdi gelelim Shiba'ya. Shiba ne yapacak? Arkadaşlar Shiba öncelikle bizim Shiba'da beklentimiz şu yukarıda o kritik direnç var ya, birinci direncimiz kırması lazım. Bu arada niye yüzde kırk dörtlük bir yükseliş yaptı? Niye? Çünkü arkadaşlar arada boşluk var. Destek ve direnç aralığında güçlü bir direncimiz yok maalesef. Yani maalesef demeyeceğim. Şanslı bir durum tabii ki. Ama maalesef olay şöyle olur. Bitcoin satış yerse de hakeza aynı şekilde sert şekilde satış yer arkadaşlar. Aşağı desteğe kadar yüzde kırk dört anında kaybettirir. O da var. Bakın dikkat edin. Duruma göre maalesef, duruma göre lütuf oluyor. Evet, bu karı verdi ama biz bu kanalın bir kere üzerine atmalıyız. Yükselişin devamını gelebilmesi için. Neyin üzerine atacağız arkadaşlar? Şöyle yapalım. Aslında grafik öyle uzun ki. Uzun süre yatayda kaldı ki şöyle eğmem lazım birazcık daha e, kesin rakamlar ve net bir şey söyleyebilmem için. Birinci bölge arkadaşlar. üç bin altı yüz altmış birin üzerine atmamız lazım. Bu birinci bölgemiz. Bu bölge kırıldıktan sonraki her aşamada yukarı attığı her yerde artık dirençlerin güçleri azalacak yani. dört bin iki yüz yirmi üç, dört bin beş yüz on sekiz, dört bin yedi yüz doksan sekiz, dört bin sekiz yüz diyelim biz bunu arkadaşlar. dört bin sekiz yüzden sonra bu bölgeler aynı zamanda takılabileceği, satış yiyebileceği bölgeler. yüzde elli dokuz yukarısı. Hala size vereceğim bölge burası değil arkadaşlar. beş bin dört yüz elli iki ve buradan sonra da zaten şu yukarı arada evet dirençlerimiz var. Oraları çizmedim zaten arkadaşlar ama aynen aşağıdaki boşluk gibi çok fazla güçlük değil. Yani ama burada da takılacaktır illaki. Benim size verdiğim rakamlar arkadaşlar. Shiba nereye kırıp üzerine atabilirse uçar. Burası da değil. yedi bin beş yüz otuz üç burası da değil arkadaşlar. İşte burası. Shiba yüzde yüz elli beş yukarısı. Ya şu anın konusu da olmayabilir. Belki bekletirler aşağıda. Ondan sonra yukarı atarlar. Bilemiyorum ama. Çünkü çıkaran ben değilim arkadaşlar. Ama işte Shiba sekiz bin yedi yüz elli beşin şu anki görülen aktif bölgesi üzerine atıp kalabilirse, bakın tekrar altını çiziyorum. Kalabilirse çok önemli. Sizin o beklediğiniz otuz x, kırk x yükselişler var ya, ya da daha fazlası. Bazıları bir dolar diyor arkadaşlar. Ben bir dolar demiyorum. bir dolar rakamı çok muazzam büyük rakamlar. Onu söyleyeyim ama bu otuz x'ler, kırk x'ler, elli x'ler burada çok fazla büyük rakamlar değil. İşte onların yolunu açan yer işte burası arkadaşlar. sekiz bin yedi yüz elli beş şu an için aktif bölgesi. Bu bölge, bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağlarsa ondan sonra grafikler tamamen değişiyor. Yeni grafik çizeceğim. Ondan sonra uçacağı bölüme geçeceğiz işte. Asıl yükselişler o zaman başlar. Şu an dediğimiz rakam da az rakam değil arkadaşlar. Bakınız. Aşağıdan alanlar için, şu dip bölgelerden tutup da alanlar için bu bölge yaklaşık olarak on iki x yapıyor. Üzerine koyduğunuz zaman hala tutuyorlarsa tabii ki Daha da yükseliş yaptığı zaman onlar için belki yetmiş kat, seksen kat bile yapabilir. Yani şu an yeni alan için belki otuz kat, kırk kattır ama onun için yetmiş seksen katlı olabilir. İşte sekiz bin yedi yüz elli beş bölgesi çok çok önemli. Ve bir şey ne kadar hızlı yükselirse o kadar hızlı düşer arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yavaş ve stabil giden projeler daha yavaş düşer. Mesela sordunuz bana diplerde olan hocam proje zil dedim. Bakın arkadaşlar zil ne oluyor? Çaktırmadan çıkıyor değil mi? T L M dedim. yüzde yüz elli yapmış. yüzde yüz yirmi yapmış yaklaşık olarak. E, zilde çıkıyor. Ben aylık bazda zilde bir x ve üzeri var dedim. Bakın arkadaşlar ne oldu dedikten sonra çıkıyor mu? Hiç kimsenin farkında değil değil mi çıktığını? Böyle bazı projeler böyle yavaş yavaş, bazıları ise hızlı çıkar arkadaşlar. Shiba'daki mevcut durum budur. Ee, eğer ki biz bu kanalın üzerine atamazsak, şimdi biz iyi ile başladık, güzel, bir de kötüyü vereyim olur mu? Ondan sonra videoyu kapatayım. Yani sevmek istemediği şeyle başlayalım, e, videoyu sonlandıralım. Destek bölgelerimiz var arkadaşlar, aşağıda çalışacak olan ara desteklerimiz. Bitcoin ile ilgili çok sert satışlar gelmediği sürece ben çok Shiba'da daha önce de söylemiştim. Çok aşağıları beklemiyorum arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili sert satış geldiği, gelmediği sürece tekrar altını çiziyorum. üç bin on birleri var aşağıda destek bölgesi. iki bin sekiz yüzleri var aşağıda. iki bin beş yüz elli ikileri var. yüzde yirmi yedi aşağısı. Şu an için görülen kötü bölge burası Shiba'da. Kötüsü bu. İyisi bekleyene sabredene her türlü para var arkadaşlar. Bulucu Luna'yı da incelerim. Ama önceliğimiz bizim Bitcoin olması lazım. Videonun sonunda Bitcoin çekeceğim arkadaşlar. Eğer bu kanalı daha ilk defa izliyorsanız takibi alın, aşağıdan abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Aşağıdaki iki Telegram grubuna da katılın arkadaşlar, mutlaka katılın. Sizden tekrar e, söylüyorum, tekrar söylüyorum. Öncelikle ricam e, benim oradaki arşivdeki ses kayıtlarını bir inceleyin arkadaşlar, dinleyin. Hocam ben bunları dinledim, hepsine baktım. Evet ama şunlar şunlar yapmış, artık yeni güncelleme gerekiyor, bakar mısınız deyin. Çünkü aynı şeyleri e, aynı gün içinde birçok defa kişi, aynı kişi soruyor. Cevaplandı diyorum arkadaşlar ama üşenmeden <laughs> belli bir yere kadar, bu da bizim için yorucu bir süreç oluyor. Olur mu? Mutlaka orayı takip edin. Ee, şu an için söyleyeceklerim bunlar. Size zaten kritik bölgelerin hepsini veriyorum ben. Bu bölgeyi kırarsa fırlar dediğim rakamlardan sonra zaten fırlıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Takipte kalın, hoşça kalın. Ee, kazancınız bol ve bereketli olsun arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bundan sonraki süreçte güzel kazançlar elde edeceğiz. Ve kritik bölgelerde size diyeceğim arkadaşlar, artık biz tehlikeli bölgelere geldik. Çok tehlikedeyiz. Ne yapmanız lazım? Stratejinizi değiştirmeniz lazım. yüzde yetmiş, yüzde seksen nakite geçeceğiniz zamanlar gelecek. Ama şu an için değil de Bitcoin o üstteki kanala atarsa e, kritik bölgelerde en kötü şartlarda yüzde elli yüzde altmış nakitte olmanız gerekecek. Çünkü sert satışların giri, e, başlayacağı aralığa gireceğiz o noktadan sonra. Karla çıkmak için bunu yapmanız lazım. Ve artık Bitcoin artık limit noktalarına ulaşacak diyeceğim ki arkadaşlar yavaş yavaş biz ayıya girebiliriz. Bilginiz olsun.
Yani burada e, tedbirli olmak lazım. Sonra Bitcoin'deki hedefler arkadaşlar. yüz otuz K'lar, yüz kırk K'lar, yüz elli K'lar ve akabinde e, ikinci büyük boğada da e, iki yüz elli bin dolar seviyeleri var. Bitcoin'de öngörülen seviye, tahmin edilen seviye uzun vade olarak beş yüz bin dolar. Evet arkadaşlar, beş yüz bin dolar. Şimdi diyorsunuz ki hocam Bitcoin beş yüz bin dolara çıkarsa altcoin'ler ne yapar acaba? Evet. <laughs> Ne yapar arkadaşlar? Güzel kar fırsatı sunar ama işini bilene. Çünkü aldığınız karı, kazandığınız karı tekrar tahtaya verirseniz aynen burada olduğu gibi bir anlam olmaz. İşte burada da biz e, devreye giriyoruz arkadaşlar. Size diyoruz ki bu nokta satış bölgesi. Dikkatli olun, kıramazsa satış yer. Satış yerse verdiğim aşağıdaki destek bölgelerine çekilir ki yapıyor mu? Yapıyor. Evet, şu an için söyleyeceklerim bunlar. Hoşça kalın. Tekrardan sağlıcakla kalın arkadaşlar.